Arkadaşlar selamlar. Bir diğer ürün farklılaştırma videomuz olan ambalajlamadan bahsedelim. Kutu tasarımında ve ambalajlamada bizim amacımız müşteri deneyimini arttırmak, kurumsallık algımızı güçlendirmek ve rakiplerimize karşı bir avantaj sağlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Kendimize ait private label bir ürün kurumsal kimliğimizi güçlendirecektir. Bunun için neler yapmamız lazım? Adım adım inceleyelim arkadaşlar. İlk olarak rakip analizi yapmamız gerekiyor. YouTube'da unboxing videolarını izleyin arkadaşlar. Unboxing dediğimiz kutu açılışı videoları ve rakiplerimizin Amazon listelerini inceleyelim. Olumsuz yorumlarını, hatalarını inceleyelim. Özellikle elektronik kategorisinde bir ürün satacaksak size tavsiyem bir elektronik markete gidip oradaki benzer ürünleri inceleyin. Ne tarz kutular olduğunu elinize alarak incelemek her zaman daha iyidir arkadaşlar. Kutu açılma hissiyatına önem verip bununla ilgili geliştirmeler yapmaya çalışın. Fikir edinmeye çalışın. Özellikle üzeri jelatinli kutular ve onun verdiği hissiyat çok daha farklı olabiliyor. Tasarımda sadelik ve basitliğe önem verin. Çok karmaşık tasarım kafa karışıklığına ve iticiliğe neden olabilir. Tasarımcı ile çalışıp en son baskıya girmeden önce bir P D F dosyası isteyin ve numune oluşturup o numuneyi inceleyin. Onun üzerindeki eğer varsa hataları tespit edip tekrar bir numune oluşturmasını ve son halini alana kadar bunu geliştirmeye devam edin. Kutu üzerindeki hataları düzeltip ondan sonra baskıya girilmeli arkadaşlar. Daha sonra maliyet aşaması var. Maliyet araştırması yapın. Ürün maliyetimizi düşürmek için illaki en ucuz kutuları yapmaya çalışmayın. Kutu ücreti biraz pahalı bile olsa müşteri deneyimini artıracağından ve ürün fiyatımızı bile bu kutu tasarımından dolayı daha yüksek yaparak satışlar elde edebiliriz. Dediğim gibi maliyetler konusunda iyice araştırma yapıp rakiplerinizle de kıyaslama yaparak hesaplamanızı ona göre yapın. Ve en önemli konu, ileride Brand Registry programına dahil olmak için ürünümüze ait bir kutu tasarımını Amazon'a sağlamamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.